Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci, Özge Yağız'ın en güzel görüntülerinden yepyeni videolarla yine sizlerle beraberiz. İkilinin en muhteşem paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizlerin kanalıma destek olmanızla tabii ki. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.